Herkese merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir içerikte karşınızdayız.
Herkese merhaba. Güzel bir İstanbul günündeyiz. Rüzgar var biraz, biraz dalgalı deniz. Mezgit meramıza geldik. İstanbul Tuzla'dan açıldık. Mezgit yakalamayı planlıyoruz.
Bu arada Cem, benden habersiz olta takımları yapmaya başlamışsın.
<laughs>
<laughs>
Az sonra o takımla nasıl mezgit yakalanır herkese göstereceğiz.
O zaman izliyoruz.
Hadi bize rastgele. Evet arkadaşlar, mezgitte en klasik yemlerden biri olan tavuk göğsü kullanacağız. Tavuk göğsü tercih etmemizin sebebi mezgit avında lifli olması sebebiyle kolay dağılmıyor. Mezgit öyle kolayca pıt diye alamıyor yemi. Bayağı dayanıklı bir yem oluyor. Mezgit de gerçekten seviyor tavuk göğsünü. İğnenizin büyüklüğüne göre şu kadar şu kadar parçalar yeterli olacaktır mezgit için. Oo, sağlam bir şey geliyor. Çok güzel bir şey geliyor.
Kırlangıç olabilir mi?
Vallahi benziyor abi ama biraz da iri bak. O nasıl yüzdürüyor bak. Oo. Oo, cam göz. Vay vay vay.
Vay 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 vay.
Cam göze bak sen. <laughs>
Cam göz tutmadık demeyiz be bro. Böyle bir kaldıralım.
Ah, koptu be.
Ah be. Çok iyi değil miydi?
Kopardı.
Evet, güzel bir vuruş da aldık.
Ufak bir kırlangıç.
Ya çok ufaksınız ya. Cidden çok ufaksınız ya. Al onu al.
Şu güzelliğe bak ya. Çok güzel hayvan ya. Ben çok seviyorum kırlangıcı.
Atalım atalım.
Ama tabii ki salacağız.
Cem, bugün farklı balıklar tutuyoruz ya.
<laughs> Abi camgöz ne biçim geldi öyle ya. Güle güle.
Fena yüzdürüyor, fena. Düşme be oğlum, düşme be oğlum. Bak bak bak, oltaya bak, oltaya.
Vallahi çok fena geliyor ha.
Makine sarmıyor ya.
Yine mi camgöz acaba?
Bilmiyorum ki baba nasıl kapatıyor. Bak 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 bak. Yüzdürüyor, yüzdürüyor.
Vallahi çok fena.
Boşladı boşladı.
Geldi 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 geldi. Yine camgöz.
Bir cam göz daha.
Allah Allah, Tuzla'yı camgöz basmış ya.
Kanka bu ne ya? Baksana nasıl yüzdürüyor.
Evet abi, ne yapalım, alalım bunu.
Aynen. Yavaş yavaş alalım. Ya ne değişik bir şeysin ya.
Vallahi boya bak. Hemen salalım abi bunu.
Aynen. Hiç canını acıtmadan nasıl çıkartacaksak. Bir şey alayım ben bir. Şu boya bak ya. Yine bayağı bir kiloluk ya. Dur oğlum.
Kanka orada karga burnunu versene.
Vereyim. Aşağısı camgöz kaynıyor ya. 5 dakika arayla 2 tane camgöz nedir ya?
Vallahi.
Biz de diyoruz ki niye mezgit tutamıyoruz? <laughs> Manyak hayvan ya.
Ya biz mezgit takımı diye tanıttık ama camgöz takımı çıktı bu. <laughs> Camgöz takımı yapımını şuradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. <laughs>
Göz almış olabilirim ya. Bak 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 bak.
Oo, nasıl vuruyor? Oo, oltayı kıracak ya.
Ya ne olmuş bugün Tuzla'ya ya? Bizim mezgitlerimiz vardı.
Her yer camgöz mü dolu?
Ne olmuş onlara? Bak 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 bak. Gene camgöz ya.
Allah Allah.
Aa, 3 oldu Cem.
Vallahi billahi bu ne abi ya?
Aa.
Atçek camgöz yapıyoruz. Bu ne abi, hayırdır ya?
Biz bugün aç kaldık Cem. <laughs>
<laughs>
Baksana şuna.
Çok enteresan ya.
Göze bak.
Çok da sert ağzı ha.
Vallahi.
Baksana iğne çıkmıyor. Çok sert ağzı.
Hayvanın gözü döndü be.
Baksana iğne yamuldu. Çok sert ağzı abi ya. Çıkardım. Şimdi
Al işte. Bizi bir sal be camgöz be. Yok o dolanmış. Kesmemiz lazım. Balığa da zarar vermemek lazım.
evet.
Dikkat et. Zarar verme hayvana. Şey yapayım, bana şeyi ver istersen.
Bir dakika abi.
Kes abi takımı.
Neye niyet, neye kısmet.
Yok bugün aç kaldık. Yani 10 dakikada 3 tane camgöz ne demek ya?
Haydi bakalım güle güle. Abi bu ne ya? <laughs> Atçek cam göz yapıyoruz ya. Tabii dipte balık olmaz abi. Her yer cam göz dolu.
Değişik değişik. Cem ne olur camgöz deme ya. Yok bu camgöz değil.
Yok abi bu sefer cam göz değil.
En sonunda var ya köpek balığı yedirecekler bana ya.
<laughs>
O ne be?
Oo! Sonunda yenebilir bir şey yakaladık abi. <laughs> İki tane istavrit. Oh be.
Yemin ediyorum var ya rahatladım ha.
Vallahi rahatladım. Hasret kaldım ya. Bu ne abi, her yer cam göz mam göz ya.
4. Yaşasın be, 2 tane yenilebilir bir balık tuttuk kardeşim. <laughs> Ne alıyorsun Cem? Cam göz değil, onu biliyoruz en azından.
Abi evet, cam göz değil. Yine bir istavrit.
Ana. Ya hakikaten neye niyet neye kısmet diyorlar ya. Biz mezgit için uğraşıyoruz. İstavrit geliyor.
<laughs> Cam göz geliyor.
Atalım. Yine mi cam göz ya? Yine mi cam göz ya? Yemin ediyorum bırakacağım oltayı ya.
Vallahi balıkçılıktan soğuttu beni ya.
Ama gene bir cam göz olmayabilir be kanka.
Yok abi çok basıyor oltayı ya. Baksana gezdiriyor yine bak cam göz.
Ağlayacağım ya.
Bu ne abi, at çek cam göz.
Allah Allah, olaya bak ya.
Balık kalmamış ya. Vallahi balık kalmamış ha.
Abi cam gözün o bu kadar bol olduğu yerde balık olur mu?
Olmaz. Evet.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Atçek camgöz yakalıyoruz. Hayvana da fazla zarar vermek istemiyoruz. O yüzden izlemeye devam. Evet arkadaşlar, neye niyet neye kısmet diyoruz. Gerçekten Cem'in yapmış olduğu takımlar mezgit takımı ama biz gerçekten <laughs> yani camgöz takımı olduğunu bilmiyorduk.
Abi ya gerçekten cam gözün bu kadar yoğun olduğu bir yerde başka balık olamaz zaten. Yine kaza bela öyle 3-4 tane istavrit geldi.
Ya muhtemelen bir 10-15 dakika içerisinde balık tutamazsak onları da salacağız gibi duruyor.
Öyle. Yani şey yaptım işte, hani artık cam göz gelmesin diye yemli takımı çıkardım. Normal çapari taktım. Yani en azından gelirse mezgit öyle gelsin veya istavrit öyle gelsin diye. Valla çok şaşırdım yani. Tuzla'yı resmen cam göz sarmış ya.
Evet arkadaşlar, inşallah camgöz dışında farklı balıklar tutup karnımızı doyurabiliriz. İzlemeye devam ediyoruz. Camgöz dışında bir balık tuttuğum için o kadar mutluyum ki. Muhtemelen istavrit. Güzel de kafa atıyor. Sakin. İşte istediğimiz bu. Ha, sakin sakin böyle. Ana.
Mezgit. <laughs>
Şaka yapıyorsun ya. Aradığımız buydu ya.
Arkadaşım sen neredesin ya?
Sabahtan beri bize enteresan enteresan olaylar yaşatıyorsun. Ya o kadar mutluyum ki. Mezgit tutuyorum. Sakin sakin. Heyecan yok. Tane tane böyle. İstavrit mi lan? Ana.
Oh.
Hoppa. İşte bu ya. Sakinlik kanka bak. Ne güzel. Ne öyle? Köpek balığı ne ya? Kanka ne tutuyorsun ya?
Abi yine köpek balığı geliyor ya.
Abi yazık günah ya. Çapar ya bu.
Ya çapariye köpek balığı geliyor ya. Ya bu nasıl bir şey anlamadım ben abi ya.
Yüzdürüyor mu gene?
Ha baksana. Ya çapari ya, çapari abi, çapari.
Ya çapari çapari. Ya sen köpek balığısın. Yapma böyle şeyler.
Allah Allah.
Ya şöyle bir gösterelim Cem. Getir bana. Getir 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 getir. Bak. Çapari bu. Ufacık bir iğne ya. Bak ufacık bir iğne. Sen ne yapıyorsun oğlum? Kopar. Heh. Yapma böyle şeyler ya. Cem ne diyorsun abi, ne yapacağız? Biz çapar atıyoruz ya.
Aha ben bırakıyorum oltayı. <laughs> Balıkçılığı falan ben bırakıyorum. Bence burada 5-6 tane istavrit yakaladık. Onları da salalım ölmeden.
Yapacak hiçbir şey yok. Ben de oturacağım abi.
Of. Kaç? 5 etti.
5 etti abi.
Yeniliyor mu ya bu köpek balığı?
<laughs> Ya denizden babam çıksa yerim diyorlar da.
<laughs> Yok yok, o kadar değil, o kadar değil.
Köpek balığı da abi ne bileyim.
Cem, gerçekten söylenebilecek hiçbir şey yok. Yani
5-6 tane balık tuttuk. Onun da zaten artık salmaktan başka bir çaremiz yoktu. Bari yaşasınlar, hayvanlara yazık olmasın yani.
kesinlikle.
Köpek balığı istilasına uğradık resmen ya.
Ya cidden bu ya eşimize, dostumuza, arkadaşımıza anlatsak desek ki atçek köpek balığı tutuyoruz, kimse inanmaz.
Kesinlikle Allah'tan görüntüler var. <laughs>
Ama bu videodan sonra arkadaşlar yani sizler de buna şahit olacaksınız. Cidden o ilk vurma anı, yani ilk başta Cem çekerken şey dedi bana. Sen anlat istiyorsan, hani kiloluk bir kırlangıç olduğunu zannettin ama
Evet yani burada çünkü Tuzla'da ben daha önce hiç böyle köpek balığı, camgöz falan rastlamadım. Bunca yıldır Tuzla'da avlanırım. Hiç rastlamadım. Önce dedim ki herhalde şöyle kiloluk veya 2 kiloluk falan bir kırlangıç geliyor zannettim. Sonra zaten ilk parlamayı görünce yüzmeye başladım. Dedim ne arıyorsun sen burada yani?
ondan sonra 4 tane daha tuttuktan sonra dedik ki tamam, bugün bu iş olmayacak.
Evet.
Çünkü yani çapari takımı denedik. Çapari takımına geldi ya hayvan.
Ya çok enteresan. İncecik çapariye tüyü geliyor ya.
Yapacak bir şey yok.
Öyle.
Şans.
Evet arkadaşlar. Bir günün daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.